Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün ben köydeyim. Yine tabii köydeyiz. Bayram için köye gelmiştim. Arkadaşlar ekinler artık iyi başakta. Maşallah var ekinlerin. Yağışlar da güzel olmuş. Gerçekten şöyle maşallah var yani. Güzel. Ee, artık harman zamanı geliyor yavaş yavaş. Ekinlerin tabii işlenme zamanı geliyor. İşte içeri girme zamanı geliyor arkadaşlar. Bakın şöyle de bakabilirsiniz bu yanına. Şöyle etrafa göstereyim. Şu karşıya büyük deriz biz. Arkadaşlar şu karşı yeşil alanlarımız tamamen arkadaşlar burası işte bizim bahçelerimiz var burada. Bostan yerlerimiz var. İşte şöyle bakınca bu abim, İsmail abim tabii. Arkadaşlar şurada köyümüzün giriş kısmı şura. Şöyle. Şu görünen evler biz köyümüzün giriş kısmı şöyle. Ee, aşağı yukarı dört yüz elli hane, bizim beş yüz hane de diyebilirim. Köyümüz var. Arkadaşlar. Valla bu şöyle tarlaları, bahçeleri bir gezelim dedik. Arkadaşlar şöyle ekinlerimizin güzelliği gerçekten güzel maşallah. Yağışlar da güzel olunca güzel olmuş böyle. Ondan sonra şu karşıda, en karşıda bir köy var. Belki görürsünüzdür. Burada Ferhatlar Köyü bizim mahallemiz diye geçer. Bizim köye bağlı, bizim mahallemiz orada. Bir de Gündoğu mahallemiz var. Bizim köye bağlı ayrıyetten. Arkadaşlar bizim bir köyümüz belediyeydi ama tabii bu kapandı. Belediyeler falan kapandı. Hani gerçekten şöyle ekinleri göstermek istedim. Şöyle gerçekten. Arkadaşlar şu ileride çok, bak ileride bir arpalar işlenmiş burada. Yerler de belli, işlenen yerler. Ekinlerde daha var da arpalar falan işlenmiş yani. Sevgili dostlarım. Bakın elmalarımız, harika elmalarımız var. Böyle gördüğünüz gibi bostanlarımız var, yeşilliklerimiz var burada. Şöyle göstermek istedim. Arkadaşlar elma maşallah iyi elma var. Şöyle fasulyelere bakın arkadaşlar, soğan fasulyelere, bostanlara, kabaklar var falan. İşte buraya bir göstermek istedim böyle size. Gerçekten güzel. Köyümüzde bir su var. Köyümüzden gelen işte böyle sulama sistemi yapıldı. Yani iyi bir sistem işte. Buradan bahçeler, bostanlarımız sulanıyor. Buralardan da.
Arkadaşlar, abimin soğanları bunlar. Kabak, fasulyeleri, domatesler, fasulyeler. Bu da elma arkadaşlar. Maşallah güzel elması var. Şöyle. Daha fidan yani. Güzel elması var arkadaşlar şöyle. Bunlar cevizler. Elma. Şurası abimin yine tabi bostanı, yine cevizleri var burada. Ceviz bahçesi diyelim artık burayı. Böyle göstereyim dedim arkadaşlar. Şurayı. İnşallah cevizler iyi gelişti yani. Burada erik ağacı. Maşallah erikler de olmuş. Can erik arkadaşlar şöyle. Evet arkadaşlar. Doğanın güzelliğine bakın. Yeşilliğin güzelliğine bakın. İşte. Abim. İsmail abim vişne oluyor. Vişneler de o gelmiş artık. Vişneler de gelmiş arkadaşlar. Öyle gördüğünüz gibi. Teşekkür ederim. Arkadaşlar bu suyla e, köylünün bostanları var işte çektiğimiz. Bu suyla orada herkes sırayla sularlar. Köyümüzün ortasında bu su akar böyle.
Ben yürür vaziyetteyim şu anda. Ama gerçekten temiz hava, havanın güzel, yeşillik güzel, her şey güzel arkadaşlar. Bundan yeşillik resmen orman gibi diyebilirim yani. Arkadaşlar köyümüzün camisi, tarihi cami burada gerçekten yıllara dayanan bir cami. Ondan sonra bura köyümüz. Burada bir tarihi çeşmemiz var. Arkadaşlar şimdi ben çeşmemizi de çekeyim size. Göstereceğim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bakın taşlarda falan resimler var. Burada tarihi bir çeşmemiz. Şöyle göstereyim. Arkadaşlar bahsettiğim su bu. Köyümüzün ortasında dediğim suyla herkes sebzelerini sularlar. Çok güzel bir suyu var buranın da. Böyle. Bismillah. Geçmişlerin ruhuna değsin. Yapanların ruhuna değsin. Sevgili dostlar, bura bizim baba ocağı, baba yurdu.
Arkadaşlar cami eski minaresi bin dokuz yüz altmış dörtte yapılmış cami. Ben daha doğmadan işte çadırvanımız burada, morgumuz hepsi var yani. Burada tarihi bir bak. Eski, burada, burada bir tarihi bir yer arkadaşlar böyle. Gördüğünüz gibi. Gerçekten burada çok tarihi geçmiş yerler var burada. Arkadaşlar burada da İsmail abimin patatesleri var. Dikmiş maşallah, çok güzeller ama. Çiçek bile açmış patatesler artık. Çok güzel olmuş bura. Eline sağlık. Burada halamın, öz halamın eviydi. Burası. Arkadaşlar. Videomu burada sonlandırmak üzere abimi çekerek sonlandıralım. İsmail abimi. Evet arkadaşlar, kanalım başka bir içerikte, başka bir yerde çekmek dileğiyle. Ee, kanalıma abone olmayı unutmayın. Videolarımızı sonuna kadar reklamlarla beraber izleyin. Hoşça kalın. Abime bir şey demek isterse herhalde bir selam iletir diye düşünüyorum bizim abonelerimize.
Arkadaşlara da selam olsun. Hayırlı akşamlar diyelim. Akşam olmaya başladı.
Bugünlük de bu kadar olsun. Hoşça kalın arkadaşlar.